Hani nasıl diyeyim sana, hani tabiri affetsinler, bu affetsinler, bu manyakça bir teknoloji.
Nereye kadar görüyor?
Görmesi gereken yere kadar görüyor diyebilirim size. Basit bir radar görüyorsun ama bu radar Türkiye'nin savunmasının gelecekte temelini oluşturuyor.
Evet.
Demir kubbe, demir kubbe diyorlar ya. Bak, demir kubbe için önce görmen gerekiyor. Görmediğin hiçbir şey için demir kubbe oluşturamazsın. Ne kadar uzaktan bir şeyi görüyorsan ona yakın tedbir alabilirsin.
Bir tabir var. Aslında hareket alanının özeti fark edilmeden fark etmek, vurulmadan vurmak. Aslında olayı noktalayan bu.
Birbirini destekleyen, birbirini görürken, birbirine bir algoritma üzerinden birbirini birleştirip bir net görüntü haline getiren bir sistem kurmuş Türkiye. Şu anda Adana'ya bunun ilk teslimatı yapıldı ve Adana'ya konuşlandırıldı şu anda.
Görülmeden görmek, hissedilmeden hissetmek ve vurulmadan vurmak doktriniyle Profesör Doktor Sayın İsmail Demir'i de buradan anarak üstün hizmetlerinden ötürü tüm izleyenlerimizin adına kendilerine teşekkür edip selamlarımızı gönderiyoruz. Türk savunma sanayisi zaten bir bütündür. Ama Sayın İsmail Demir'in de emekleri çok çok büyük. İşte bugün sizlerle buluşturduğumuz ürünü yaklaşık 6 ay önce televizyonlarda bile tartışılmazken Yunan basınından kesit alarak sizlere ilk biz yayınlamıştık. Bu sistem öyle bir sistem ki çılgınların ötesi, yakalayamayacağı hiçbir şey yok. Fakat sizlere o gün anlattığımızdan ve bugün gördüğümüz Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katılan ürün bambaşka bir boyut almış durumda. O günkü versiyonu bile Yunanistan'ı ve özellikle Amerika'yı yeteri kadar tedirgin etmiş olacak ki hepsi gündemine almıştı. Sebebi de dünyada böyle bir radar sisteminin olmayışıydı. Şimdi size bunu biraz açalım. Fakat öncelikle şunu belirtelim. Bu radarın menzili verilmiyor. İlk üretildiği versiyonu 450 kilometre idi. Bizim aldığımız bazı duyumlar var fakat bunları paylaşmak istemiyoruz. Dikkat ettiyseniz Sayın Yarar da paylaşmayıp görmesi gerektiği yere kadar deyip belirtti. Ama şöyle bir ipucu verebiliriz. İlk versiyonunun kat be kat üzerinde bir alana sahip. Bu bir kere çok büyük bir radar artısı kazandırıyor. Çünkü dünyada böyle bir menzile sahip radar sistemi yok. Bunu Yunanistan da zaten 6 ay önce belirtmişti. Ki onlar 450 kilometre menzile göre konuşuyorlardı. Bugün kat kat farklı bir radar sistemi karşımızda duruyor.
Şimdi gelelim bu radarın en çılgın ötesi algoritmik zincirine. Bu kullandığımız terimin açılımı şu şekil. En eski videolarımızda size insansız hava araçlarında ve kara araçlarında kullanılan, akabinde akıllı füzelerde, akıllı mühimmatlarda, en son Kızıl Elmalarda ve TİHA'larda kullanılan bir sistemden bahsettik. Bu sistemin dünyada kullanılmayan, ne olduğunu da kimsenin bilmediği, Türk mühendislerinin bunu keşfettiğini ve ilk SİHA'larda kullanarak muharebe meydanında büyük bir başarı sağladıktan sonra diğer insansız ve insanlı hava araçlarında da kullanılabileceğini gördüler. Mühendislerimiz bunu daha da ileriye taşıyıp bunun da bir engelleyici iletişim sistemi olacağını fark ettikten sonra aslında keşfedilenin yeni bir silah fakat görülmeyen bir silah olduğu kanıtlandı. Kafanız karışmış olabilir. Fakat şimdi daha net anlayacaksınız. O zaman da anlatmıştık. Bugün gelişmiş versiyonunu anlatalım. Şöyle örnek verelim ki cebinizdeki cep telefonu örneğin bir X operatörden yayın alıyor. Yayının geliş şekli belli. Telefonunuz şebekelerle bağlantı kuruyor. Antenlerin yeri belli. Sizin telefonunuzun da yeri belli. Gizlenebilen, saklanabilen hiçbir şey yok. Hatta devlet isterse sizi noktasal olarak da bulabiliyor. Siz kendi konumunuzu da görebiliyorsunuz. Bunların hepsi GSM sistemi sayesinde dünyanın her yerinde aynı şekil. Radarlar deseniz onların da belli bir dünyada kullanılan sinyal sistemi var. Çalışma prensipleri hepsinin ise aynı. Sizin burada öyle bir şey bulmanız lazım ki cep telefonunuzun bağlı bulunduğu GSM operatörünün haricinde farklı bir algoritmik sinyal ile telefonunuza birisinin eriştiğini hayal edin. Telefonunuzu çaldırıyor, cevap veriyorsunuz fakat yaptığınız görüşmeden operatörünüzün haberi bile yok. Hatta sizin bir yere bağlandığınızdan da haberi yok. Bu kadar çılgın ötesi bir sistemden bahsediyoruz. Gerçekten bunu kelimelerle anlatmak imkansız. Biz bunu yetkililerden ilk dinlediğimiz zaman inanın yok artık dedik. Bunu nasıl anlatacağız dedik. Ve üstü kapalı şu videoyu hazırlayıp sizlere anlatmıştık. Bugüne geldiğimizde ise Türk mühendisleri bu çılgın teknolojiyi o kadar ilerlettiler ki dünyada hiç kimsenin kullanmadığı, hatta icat bile edemediği bir radar sistemine sahip olduk. Şöyle ki dünyanın en akıllı uçağı bile gelse yerde nerede konuşlanmış bir radar olduğunu anlayamıyor. Gönderdiği sinyalleri bilmiyor. Hatta o sinyalleri tanımlayamıyor. O uçakların yani F-35, F-22 Raptor, B-2 Spirit'ler dahil böyle bir sinyalin varlığını dahi tespit edemiyor. Ama en hassas nokta burası. Onların tespit edemediği sinyaller ile kendilerini görünmez olarak tanımlasalar da siz o çılgın ötesi algoritmik yapay zeka sinyal sistemi sayesinde dünyada kullanılmayan o veri ağı sistemiyle hayalet denilen uçağı bile 3 boyutlu olarak ekrana döküyorsunuz. Soruyoruz, bundan daha çılgın ötesi ne olabilir? Bu başlı başına bir silah değil de nedir? Ama tek farkı bu bir silah değil, savunma ve algılama sistemi.
Türkiye'nin erken ihbar radarı diyebileceğimiz aslında Türkiye'nin savunmasının kalbini oluşturacak olan radardan bahsediyoruz. Şimdi bu radarı koyuyorsun, bu radardan başka bir şey daha koyuyorsun. Artık kesit olarak isterseniz F-35, isterseniz görünmez uçak olsun. Bak bir uçak sana bu boyuttan geliyor değil mi?
Hı hı.
Şimdi bu boyuttan geldiğinde uçağın kesitinde çok fazlası uç yok. Bunun bu tarafına koyduğunda bak ben buradayken yalnızca şurayı görüyordum.
Tamam.
Şimdi ben bunu yandan gördüğümde ne görüyorum?
Tamamını.
Tamamını görüyorsun. Yanını görüyorsun. Yansıyacak bir yüzey görmeye başlıyorsun.
O nereye koyulacak?
İşte şöyle söyleyeyim.
Uydu mu o bahsettiğiniz şey?
Türkiye'nin yaptığı sistemler birbirini destekleyen, birbirini görürken, birbirine bir algoritma üzerinden birbirini birleştirip bir net görüntü haline getiren bir sistem kurmuş Türkiye.
Bu mühendisleri çok iyi korumamız lazım.
Yandan, öbür yandan ve buradan görüyorsun. O üçü birbirine bir algoritma üzerinden o görüntünün noktasını sana bir hedef haline getiriyor.
Güvercin değil uçak diyor.
Üçünün gördüğünü birleştiriyor. Hani nasıl diyeyim sana, hani tabiri affetsinler, bu affetsinler, bu manyakça bir teknoloji. Yapay zeka ile algoritmayla görüntülerin üzerindeki bütün şeyleri birleştiriyor.
Şu anda bu sistem ilk etapta Adana'ya yerleştirilmiş ve faaliyete alınmış. Bizim tahminimize göre Türkiye'nin bütün sınırlarına yerleştirildi bile. Nitekim size 6 ay önce hazırladığımız videoda Pentapostagma gazetesi Türk kıyılarının hepsine bu sistemin yerleştirildiğini ve biz ne kadar gelişmiş silahlara sahip olursak olalım fark etmez, bu sistemi aşabilecek bir silah Amerika'da bile yok şeklinde haber hazırlamışlardı. Çünkü dünyada keşfedilmiş sistemler GPS, INS, RF tarzı sistemleri bütün dünya ülkeleri zaten kullanıyor. Bunun haricinde yepyeni bir, daha uzun menzilli ve direkt bağlantı kurulabilen bir sistemi keşfettiğinizde siz zaten dünyanın dışına çıkmış oluyorsunuz. İşte Türk SİHA'larını, Kızıl Elma'yı, Aksungur'u, Akıncı'yı, bütün insansız hava araçlarımızı, yanı sıra TCG Ufuk denizde, Kement sistemi gökyüzünde, akıllı füze sistemleri dahil hepsi aynı sistemle kumanda edildiği anda bizim kullandığımız savunma ve saldırı sistemlerine sızabilecek, girebilecek veya onu tanımlayabilecek, ayrıca uzaktan görebilecek hiçbir radar sistemi veya dijital bir sistemin bulunmayacağından bahsediyoruz. İşte bunun için Profesör Doktor Sayın İsmail Demir bu kelimeyi kullanmıştı. Biz sahaya indiğimizde gücün kimde olduğunu görürler. Görülmeden görmek, vurulmadan vurmak. Aslında iki cümle sistemin özünü anlatıyor. Karşı taraf sizi hiçbir şekilde göremiyor, sınırlarınızda nasıl bir teknoloji konuşlu anlayamıyor bile. İster hayalet uçağıyla gelsin, isterse radara görünmeyen çılgın ötesi bir nükleer füzesiyle gelsin.
İster F-22 Raptor türü son teknoloji bir savaş uçağıyla gelsin, hiç fark etmez. Daha sınırınıza yaklaşmadan yapay zeka ile bir algoritma ile çalışan Eralp sistemleri sayesinde yakalanıp harekat merkezinin ekranına şu şekilde hedef düşüyor. Artık o saatten sonra siz bu hedefi neyle yok edeceğinizin kararını veriyorsunuz. İşte böyle bir sistem. Dünyaya ürkütücü bir şekilde lanse edilen demir kubbede dahi yok. Çünkü demir kubbe sistemi yaklaşan bir tehdidi yüzlerce kilometre öteden göremiyor ki. Gökyüzünde sadece bir kubbe oluşturuyor ve o kubbeye kimsenin giremediği iddia ediliyor. Hoş, girdiğini de 50 defa yaşadık ve gördük. Bu sistemin ise dünyada eşi benzeri dahi yok. İşte bunun için Yunanistan Rafale almış, F-35 alacak, bizi mahvedecek dediklerinde yaklaşık 1,5 sene önce şu kelimeyi kullanmıştık. 1000 tane dahi uçakla gelseler, dünyanın en gelişmiş uçağıyla gelseler yine bir şey yapamazlar. Bu lafı biz boşuna etmemiştik. Çünkü o günlerde bu sistemin duyumlarını almıştık. İşte bugün tamamen artık gün ışığına çıkmaya başladı. Hemen aklımıza şu geldi. Zamanında Kıbrıs Harekatı icra edilirken rahmetli Ecevit'i o zamanki ABD başkanının tehdit ettiği söylenmişti. Ve bu tehdide göre eğer harekatı durdurmazsanız İstanbul'a nükleer füze yollarız denmişti.
Amerikalıların baskıları çok şiddetlenmeye başladı. Yani İstanbul'u bombalamaktan bahsediyorlardı artık yüksek düzey toplantılarda.
Şimdi biz buradan söylüyoruz. Hadi bizi bir daha nükleer silahla veya hayalet uçakla tehdit etsenize.
Bu güç dengesinin değiştiği ile ilgili yorumlara biz sessiz kalalım. Onlar güç dengesinin değiştiğini düşünsünler. Ama çok arzu etmeyiz ama gücün sahada gösterilmesi gerektiği gün gücün kimde olduğunu görürler. Çok arzu etmeyiz ama gücün sahada gösterilmesi gerektiği gün gücün kimde olduğunu görürler.